Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yeah baby yeah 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 yeah. Öleceğim ama sizi de yakacağım. Öleceğim. Öleceğim ama sizi de yakacağım. Yakacağım ulan, hepinizi yakacağım, hepinizi. Hepinizi. Kaç adam vurdum inanamıyorum orada.
Hareket eden her şeyi vurun! Yakın burayı! Yakın!
Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Battlefield 1'in yeni bölümünden tekrardan herkese merhabalar. Hemen arkadaşlar oyuna yeniden girdim. Oyunu bırakmak gerçekten çok zor. Ama çok zevkli bir oyun abi ya. Adamlar çok güzel yapmışlar. Ve bayrağı kesinlikle çekin.
We have taken objective Butter.
Çünkü bayrak da en az 500-600 bir puan veriyor. Ve bu da iyi bir puan yani. Sürekli bayrak çekin abi.
We have taken objective Charlie.
Tahvil almak için.
There's ammo for you!
Şöyle bir bomba atalım.
Ammunition!
Benim şey nerede? Oğlum şuraya bir havan kuralım. Ne olacak? Şöyle atalım. Vuramadık. Aa vurdum bak, görüyor musun? Şuraya da atalım.
We are losing objective Charlie.
Şuraya da atalım. Şuraya da atalım. Hadi şuraya atamıyor muyuz? Tamam.
Here's some ammo!
Vay, 3 adam vurmuşum lan, çok iyi.
Ammo coming at you!
Temizledik o zaman biz orayı.
Enemy machine gun over there!
Aa ben onu vuracaktım ya. Hayır. Medik. Medik. Lan dur medik.
A flame trooper kit is available near your location.
Medik. Medik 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 medik. Al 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 al. Al al al. Baş abi kaç. Burası sıkıştı. Ne bir havan atalım bakalım. Nereye atsak?
Şu ne abi? Var mı bir şeyler? Ağaçlardan gözükmüyor ki. Şöyle. Şöyle. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Tamam, bitti.
That's ammo for you. Ammunition for you.
İkmal. Aa, buradan geçemem.
Ammo, ammo, get some.
Al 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 al. Saldır saldır, başka yerden gidelim gel. 3 adam vurabildim hala ya. Sen oradan ben buradan. Hadi. Temizliyoruz abi bütün her yeri. Uf, ne oluyor lan burada?
We have taken objective Charlie.
Saldırın, saldır. Abo. Geldi. Hem de tank bombası. Yapma be. Ölmemem lazımdı ya. Kaldırın. Kaldırın. Aslanım benim be. Aferin lan size. Şu. Buralarda bak gizli kapaklı adamlar oluyor. Ben sizi arkadan korurum. Siz gidin. Ah, sniper. Sanki bir kıvılcım gördüm. Oh, mate'imiz çok iyi iş yapıyor abi.
We have lost objective Butter.
Hoş, ne oluyor? Lan ne yapıyor oğlum bunlar?
Ammo right there.
Şuradan böyle bir bakalım ne var. Tepede. Şuraya. Şuraya. Ve şuraya. Bir tane daha var. Onu da şöyle atalım. Kalk.
Grab that ammunition.
Emir. Go go go. İkmal.
Take the ammo.
Al kardeşim. Al kardeşim al. Saldırın abi saldırın. Harikasınız ya. Ne oldu buna? Harika harika. Üf. Abi fena fena. Fena sıkıştırdılar. Abi nasıl vuramadım onları ben ya? Keşke oraya bir el bombası sallasaydım. Kaldıramaz mısınız? Bir rica etsem acaba. Hadi be abi ya. Kaldırın be. Yani şunun poposunu görmekten sıkıldım.
We have taken objective Butter.
Teller de girdi bir yerim. Hadi Allah kahretmesin. Öldük. Lan.
Oh. Ortam karışık aga. Dur dur. Ben el bombası şöyle. Havanla temizlerim ben onu. Dur. Şöyle bir atalım. Şuralara gidiyor mu? Yok. Abi saldırın ya. Abi korkmayın ya. Çok iyi be. Rastgele bombayı attık valla. Onu da aldım be. Çok iyi. Of. Al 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 al. Al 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 al. Al, hiç hiç korkmayın oğlum, var bende, var. Al. Abi havan girecek bir yerimize ya. Vallahi havanlar bir yerimize girecek. Allah kahretsin ya. Elimi vallahi burnuma sokuyordum az kalsın yani. O. Oğlum bak. Lan niye böyle korkutuyorsunuz beni? Lan sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Yok mu kaldıran? Yok abi, burada kim bizi kaldır? Şuraya bak. Hah, bir de bomba attılar suratıma. Nereden çıkalım? Mangada mıyım ben? Evet. Niye benim mangalarım yaşamıyor acaba? Oy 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 oy. Bak bak, dur bir dur. Abi. Çok panik yaparak ateş ettim ya. Çok ya. Dur bir dakika, dur kendime geleyim dur. Heh, şimdi gel. Aa, niye ateş etmiyorsun ya? Of, o ne? Aman yarabbi, aman Allah'ım. Abi zaten var orada bir şeyler de göremedim. Öldük öldük. Yaşayacağım ama. Abi bu ne ya? Her yerden sıkıyorlar ya. Ay, ay. Her yerden sıkıyorlar abi. Kafamıza gözümüze. Şuradan çıkalım. Burada adam yoğunluk. Hadi. Hadi. Dur dur. Oraya ben şimdi bombalayacağım. Nerede o? Şuraya bir. Şuraya iki. Sanki bana bir el bombası geldi. Neyle vurdu o?
Ortalığı karıştırmak istedim, olmadı. Hemen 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 hemen. Çık buradan, çık çık. Saldır abi, saldır. Onlar nereden gelirler? Ne oluyor ya? Ya neden ben ya? Neden? Abi önümde adam ya. Komik oldu yalnız ha. Öldük öldük. Hadi mutlu musun? Şöyle bir deli olmasa atalım. Garanti alalım kendimize. Medik lan, hekim, medik, doktor ne varsa. Yok abi bizimkiler aşağıda, adamlar. Allah Allah, bu nereden çıktı ya? Bunlar buradaymış. Bu yüzden adamlarımız eksik. O ne ya? Ama ne yapayım abi? Şöyle bir. Aslında benim şunu bir takip etmem gerekiyor. Nerede olduklarını görelim. Ha, tamam. Şuralarda herhalde. Al kafana. Al bu da sana. Ölüm be arkadaş. Ah be. Kaldırın be. Kaldırın ne olursunuz lan. Aslanım benim. Koçum benim yani. Kim beni kaldırdı? Sen mi lan? Al o zaman. Ne demek kardeşim ya? Sen ister zaman. Vay vay anam babam vay. Dur bakalım şuradan kafalarını atabilir miyiz acaba? Güneşe bak abi, göremiyoruz yani. Şöyle bir heyecanlı dalış. Kaç kaç abi kaç. Kaç. Kaç Allah'ın belası kaç. Ya abi onlar istedi, dur ya dur. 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 Hemen önüme dur. Şuralara abi. Şuraya abi. Şuraya abi. Ve şuraya. Sen daha şuraya. Aa birisini vurduk bak. Ama şu an orası karışık. Karışık abi. Bak oradan gitmiyor bunlar. Neredeler bunlar? Göster abi.
Yok yok. O kadar baktık yok. Biri geliyor valla. Zımbalamaya geliyor. Sen vurma bunu, vurma. Vurma onu sen. Onu vurma zaten yani. O gelsin bizi vursun. Nereden vurdu? Şuradan. Çık bir daha. Of. Tutuştuk ya. Vallahi tutuştuk. He, kızarttı adam bizi ya. Ama iyiymiş şu bomba ya. Onu mu alsak acaba? Veriyor muyuz abi oyunu ya? Yo, öndeyiz. Çok üstte de dolaşmayalım abi. Öperler valla. Bak görüyor musun? Bak.
Halfway there, we have the upper hand.
Bak. Aa, yandan vurdu. Ha. Fesim çıktı ne? Kep çıktı lan. Kask çıktı anasını satayım. Söyleyemedim. Manga. Mangamı değiştir abi. İş yok bizde. Hah, bak adamlar çatışmanın içindeler ya. Bana böyle gelin. Bana böyle. Bana böyle oğlum, böyle alın. Hepinize var, hepinize. Aman aman aman. Var mı bir şey? Koruma ateşiydi o, korkma. O ne bombası lan o? Ha, tüfek bombası. Kaldırırlar mı acaba? Bizim onları alacak paramız yok aga. Ya yine adam vuramıyorum ya. Abi adam yok ya. Kalmadı. Oo, o neydi ya? Zıpladı sanki bir adam.
Take that ammunition.
Hoş. Dur lan. Öleyim deme. Al. Hadi çık, kalkma da göreyim. Ah be. Nasıl vuramadım? Bak saklandın, görüyor musun? Ya öldüm ya da. Kimse kaldırmaz mı? Kaldırsınız lan. Yok.
Çok güzel abi bak, çok güzel. Bizim bu takım var, bu manga çok iyi yerde şu an. Göbeğine girin şöyle çatışmaların ya.
We have taken objective apples.
Aa. Tabi alırsan buradan tüfeği, pompalıyı ağzına yapıştırırsın adamı. Çok basit.
We have lost objective butter.
Ya peki şey yok mu ya? Yok, yokmuş. O dörtlü bir bomba vardı abi. Bunda yok mu ya? Keşke bunu alsaydık. Hadi onu da al. Alamadık. Üzüldüm. Büyük emek vermiştik. Atlamış aşağıya. Şu ne abi? O ateş dalgası mı? Tamam. Bana bu böyle gelin abi. Ver. Ver de yakayım hepinizi. Tamam tamam. Easy. Çok iyi ya. Şuraya bak. Adamlar resmen oyunu oynatıyorlar sana ya. Bu ne, mayın falan değildir umarım.
We have taken objective butter.
İyi. Vallahi yakarım bu dünyayı. Yakarım. Yalnız bu maskeyle de çok bir şey gözükmüyor ya. Fazla bir şey beklemeyin. Vay vay vay. Buralara ne olmuş? Of. Bundan etkilenmem herhalde. Maske takıyorum çünkü. Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yeah baby yeah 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 yeah. Öleceğim ama sizi de yakacağım. Öleceğim. Öleceğim ama sizi de yakacağım. Yakacağım ulan, hepinizi yakacağım. Hepinizi. Hepinizi. Kaç adam vurdum inanamıyorum orada. Bunu bir tekrar yapmam lazım abi.
We have taken objective apples.
Umarım bir iki adam vurmamışımdır yani. Hiç takip edemedim. Abi neymiş o ateş ya? Yalnız var ya şu an kan ve dehşet içindeyim ya. Hani verin abi yine dalarım onunla ya. Ne zevkliydi abi ya. Zevkten 4 kişi oldum. Bak. Korktum. Abi ne yapıyorsun? Kafaya vuruyorsun ya. O kafa şöyle bir sekti ya.
Bir güncelleme falan geldi mi acaba ya? Bakayım. Bunu böyle bir skin falan geçiremiyor muyuz? Yok. Bunun şeyi daha fazlaymış. Tabii ki de fazla. Çünkü alamıyorum ben onu. Bak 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 bak.
We have lost objective Charlie.
Oh. Abi niye diğerini vuramıyorum? Of ne koydu. Şimdi ben de sana koyacağım. İyi izle bak. Al. Al. Al bunu da. Bunu da al. Sen kime artistlik yapıyorsun? Kime kime? Avan kime? Şerefsiz. Sesler geliyor. Abi yok mu şu alev silahı ya? Bir de alayım. Ne zevkliydi o ya.
Ammo! Pick it up! Ammo! Ammo! Get some!
Öf. Aman yarabbim. Ne oluyor ya? Hekim yok mu hekim? Allah. Allah'ım. Sana geliyorum.
Someone help me!
Hadi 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 hadi. Vereyim mi? Gel gel, vereceğim sana amma gel.
Some ammo! Grab it! Here's some ammo! That's ammo for you!
Ah be. Şöyle kıyıdan kıyıdan gidelim abi, çaktırmadan. Gaza geldi biri. Süngü taktı gidiyor. Abicim bir çık önümden be.
Some ammo for you!
Al sana da.
Ammo right there!
Ama.
We have taken objective Duff.
Abi bunu kaçıramam ya. Yani var ağlarım yemin ediyorum ya. Nerede millet? B'ye mi gitsek ya?
Lan adamın göbeğine düştük be. Allah kahretmesin ya. Hadi biriniz kaldırsın be gözünüzün yani ya. Bomba attı geri zekalı. Aslanımsınız be. Kaç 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 kaç. Kaç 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 al. Al. Al geber. Şerefsiz. Medik atın. Talebim medik. Medik atın. Gir gir hiç korkma hiç. Çamurlara bak silahın üzerindeki ya. Ah kahretsin ya. Aslansın be. Adamsın. Sıkıştık sıkıştık.
We are losing objective Duff.
Bum. Allah kaç lan. Kaç. Kaza mı? Bu nasıl bir kaza ya?
We have lost objective Duff.
Abi yalnız var ya manyak bir yere gittik ha. Ah. Öyle atılmaz böyle atılır. Ne oluyor ya? Abi ne oluyor? Deprem mi oluyor? Bu ne ya? Aa, abi ne oluyor? Abi o oyun şu an başka bir boyuta geçti abi. Yani şuraya bak Allah aşkına ya. Kaç kaç. Kaç. Şu an dans ediyor dans. Bildiğin dans ediyor. Allah. Gel abi her yerden bomba geliyor. İyi ki öldüm abi. Bu nedir ya? Bu Battlefield 4'te de var abi böyle adam kaldırınca böyle bir sekiyor adam saçma sapan. Heh. Ama çok iyi gidiyoruz ha.
Ammo coming at you!
Çok iyi. Ah be abi. Merminin değişeceği yeri mi şu an ya? Hayır kafa. Ah ölmedim lan. Lan ölmedim oğlum. Adamsınız lan adam adam.
Of. Onu kim attı? Arkadan mı geldiler? Abi birisi bir yerden geçiriyor ama anlamadım yani. Oh. Hayır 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 ya. Hayır. Çok çok güzel oynadık ama ya. Abi çok iyi oyun oldu. Ben beğendim yani. Şurayı temizleyelim arkadaşlar. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hadi hadi. Neresiydi orası? Biraz daha ilerisi. Ah be. İşte bu ya. Çok güzel oyun yalnız ha. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.